Evet, herkese merhaba. Kripto analizi yapacağız. Öncesinde hemen bir duyuru yapayım. Kripto ile alakalı hgvtrade sitesine abone olmayabilirsiniz. Fakat biz birçok insanın zarar ettiğini, bu konuda mağdur olduğunu duyunca açıkçası bir karar aldık. HGV Trade'in içerisinde özellikle kripto bölümüyle ilgili kriptonun asıl hocası diyelim, Umut hocamızdan rica ettik. Bir Telegram adresi açtık. Bu linki aşağı atacağım. Tamamen ücretsizdir. Umut Hoca kendi açtığı işlemlerde işleme giriş seviyesini, işlemden çıkış seviyesini ve bunun dışında kripto ile alakalı hgvtrade sitesinden bazı analizleri burada paylaşacak. Bu grup tamamen ücretsiz olacak. Tamamen sizlerin faydalanması açısından açtığımız bir gruptur. Linki açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bu grubun içerisine dahil olabilirsiniz. Umut Hoca'nın işlemlerini görebiliyorsunuz. Şu an ekranda gösterdiğim gibi bunların hepsi doğrudan doğruya Umut Hocamızın açtığı işlemler. Bunun dışında birçok analiz var. Bu gruba dahil olup bu grubun içerisinde en azından üye olmasanız bile size bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Umarım faydası olur. Dediğim gibi açıklama bölümünde Telegram adresini bırakacağım. Kripto ile alakalı bu bölüme dahil olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelen yoğun istekler doğrultusunda bu videoda Kozal ve Sasa hisselerini inceleyeceğiz. Kozal'la başlayalım. Bu bölümleri mutlaka inceleyin. Bunlar size fikir verecektir. Mesela burada fiyat ortalamaların EMA 20 ve 50'nin altında gözüküyor. Bunlara hisseyi açmadan önce mutlaka göz atın. Yardımcı olacağına eminim, faydası olacağını düşünüyorum sizler adına. Telefondan izleyen arkadaşlar için rakamları büyütüyorum daha rahat görsünler diye ve incelemeye başlıyoruz. İlk önce ne yapıyorduk? Lazerimizi atıyoruz. Bize fikir vermesi açısından trendin yönü, kuvveti. Burada gördüğüm son barda bir kırmızı yatay dönüş var. Fiyatta lazerin altına inmiş. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu size fikir verecektir. Ama her zaman dediğimiz gibi tek başına yeterli değil. Ne yapıyoruz? Gfibo uzun vademizi hemen atıyoruz. Burada hemen gördüğüm şey şu.
Gfibo ana destek yani 115-12 bölgesi şu an bir destek yapmış konumunda benim için. Burayı nokta atışı olarak almayın, bir bölge olarak alın arkadaşlar. Yani kaba taslak şöyle çizebilirim. Burası ilk baktığım ve gördüğüm yer olarak önemli bir destek, güçlü bir destek konumunda gözüküyor. Şimdi yani burada gözüken bu kadar büyük marzlar var, ne yapacağız demeyin. Hemen çünkü bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Orta vadeyi grafiğimizin üzerine atıyoruz. Ve bir nevi zoom yapıp fiyatları, grafiği yakından incelemeye başlıyoruz. Şu şöyle dursun çünkü bu benim için önemli. Şimdi ilk önce söyleyeceğim şey şu olur size. Fiyat 115.12'nin üstünde mi kalacak, altında mı kalacak? Yani şu bölge şu an ilk bakacağımız, ilk kontrol edeceğimiz yer kesinlikle burası. İki ihtimalde konuşalım. Diyelim ki kırdı burayı, aşağı gitti diyelim. Fiyat aşağı inerse burada ilk ara desteğimiz 110.77 olacaktır mutlaka. 110.77'yi de aşağı kırdı diyelim. Burada bu sefer Gfibo ara destek 108.08 bölgesi önemli arkadaşlar. Önemli. Bunu not alabilirsiniz. Çünkü eğer burayı da aşağı kırıp burada kalıcı olursa Gfibo karar bölgesi 96.70'e göz dikme olasılığı mevcut. Olasılıklar dahilinde. Diyelim fiyat altına inmedi, 115.12 üstünde kaldı. Tamam. Burada sadece kalması benim için yeterli mi yani yükseliş için? Değil. Burada yukarıda benim dikkat edeceğim rakamları hemen inceleyelim. 118.21 Gfibo ara direnci ilk direnç. Bunun üzerinde ise 120.64 Gfibo ara direnci ikinci direnç olarak bu bölge yani karşıma çıkacaktır arkadaşlar. Fiyat buralara gelirse zaten güncelliyoruz, sürekli video çekiyoruz. Hemen güncel fiyatlarla tekrar bir video mutlaka çekeceğiz. Buradan ikinci hissemize geçiyorum. O da neydi? Sasa Polyester. Çok istek alan ikinci hissemiz. Hemen lazerimizi buna da atalım. Attık.
Burada gördüğüm ne? Burada gördüğüm ne? Trend zayıf renkte fakat yatayda. Fiyat da lazerin altına inmemiş henüz. Yani fiyat lazerin üstünde. Trend de zayıf fakat yatay konumda. Bunu takip etmek önemli. Bunu mutlaka takip edin. Tek başına her zaman yeterli değil diyoruz ve uzun vadeyi açıyoruz. Yine hemen burada gördüğüm ilk gözüme çarpan, şöyle yapayım. Gözükmesin. 44-48 ana direnç, Gfibo ana direnci gözüme çarpan ilk bölge. Zaten şöyle bakarsanız arkadaşlar anlayacaksınız neden olduğunu. Şimdi burada ilk dikkat edeceğiniz bölge arkadaşlar, nokta olarak almayın bunu, bölge olarak alın. Hafif altı ve üstü olabilir. 44-48 bunu not alın. Niye not alalım? Ya bir hareket olacaksa aşağı veya yukarı ilk önce burada bir karar vermesi şart bu fiyatın. Kesinlikle gördüğüm bu. Şimdi iki ihtimal, ya bunun altında kalacak ya da üstünde. Şimdi ikisini de konuşalım. Dikkat etmemiz gereken yerleri hemen bir sonraki aşamada orta vadeyi ekleyip konuşmaya başlayalım. Size yardımcı olalım. Şimdi şu bir kere kesinlikle dursun. İlk bölgemiz bu. Burada bir karar verecek fiyat. Şu an altında. Diyelim altında seyrini sürdürdü. Sürdürdü. Burada karşımıza çıkacak ilk ara destek 41.96 bölgesi olacaktır. 41.96'yı da diyelim aşağı kırdı. Şimdi burada Gfibo ara destek 40-40 bölgesi önemli. Eğer çünkü burayı aşağı kırarsa burada dikkatli olmamız şart. Dikkatli olmamız şart. Unutmayın bu desteği 40-40. Çünkü burada büyük bir marj söz konusu olabilir ihtimaller dahilinde. Diyelim aşağı gitmedi fiyat. Aşağı gitmedi. 44.88 bölgesini yukarı kırdı ve burada kalıcı olmayı başardı. Bu sadece tek başına yeterli mi? Benim için değil. Burada karşımıza çıkacak ilk ara direnç 46.08 bölgesi olacaktır. Bölge olarak alın. Bunu da yukarı kırar ise işte burada 47.34 benim gördüğüm burada güçlü bir direnç olarak karşımıza kesinlikle çıkacak. Niye? Yani şuraya baktığım zaman hadi sırayla bakalım diyeyim. Çok hızlı geçmiş, çok hızlı gelmiş.
Direnci. Burada kırmış, yine altına gelmiş. Spike'larla geçmiş, kapanış yapamamış çoğunda. Yani benim gördüğüm burası güçlü bir direnç olarak karşısına çıkacaktır. Şimdilik bu kadar Sasa videomuzda. Fiyatlar zaten değiştikçe güncelliyoruz. Sizin istekleriniz doğrultusunda sizi kırmamaya çalışıyoruz. Lütfen yorumlara soruları, istekleri belirtin. Bu videolar sizin için çekiliyor. Size yardımcı olmak için çekiliyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize lütfen iyi bakın.